8 tane cevapsız çağrı, araba bilmem ne falan filan G6 fragmanı beklenilenden önce sızmış. Daha doğrusu fragman sızınca resmi olarak yayınlamaya karar vermişler. Şu anda yani direkt telefonu bildirimleri gördüm. O sızdıranın var içinden geçerler ben size söyleyeyim bak bulurlar onu. Bilgisayar başına Hayatı geldim. kayar örfin. <laughs> <laughs> Çok heyecanlı. Tabii ki Rockstar anlamadığım bir şekilde fragmanları telif attığı için canlı reaksiyonu gösteremiyorum. Ama suratı fragman boyunca aşağı yukarı böyleydi. Fragmanın sonunda bir çıkış tarihi de görmeyi bekledim tabii ki ve gördüm ya. Çıkış tarihi 2025 söylentiler doğruymuş. Nisan 2025 diyordu insanlar. 2025 olduğu resmi olarak şey olmuş oldu. Değil. <laughs> Şundan bahsetmek lazım. GTA biliyorsunuz fragmanlarını hep oyun içi motorla yapar. Yani oyunda göreceğimiz defter aşağı yukarı bu olacak. ve bayağı iyi gözüküyor alışkası. Fragmanda böyleyse oyun içinde çok tatlı duracaktır diye düşünüyorum. Fragmanda dikkatimi çeken ikinci nokta da... Vice'de deli bal. kalabalık sayısının fazla olması yani bayağı kalabalık NPC'ler göreceğiz. Sahilde gördüğümüz o kalabalık sahnesi falan filan yani oyunda demek ki çok kalabalık ortamlar olacak. Ne miyası lan ortama bak. Ne miyası. Şuradan sarı yürürken hayal et. Aa mınak boyun bu ne yerdir ya. <laughs> Hala mi yazıyor? Şunu sevdiğim konuda hiç online'ı katmadan full hikaye odaklı bir fragman yayınlamaları. Online taraflara falan değinmeden böyle abi hikayeyi cayır cayır bam bam göstermeleri. Korkmuştum çünkü online'ın o kadar çok para kazanıyorlar ki. Oğlum Enes ağlamış galiba fragmandan sonra. Gözlerin altı yaşlı lan. Acaba ne hani online e odaklı bir şey yapacaklar mı? <laughs> Allah'ım 12 tane video çıktı burada. Ama yok belli ki abi hikayeye full <laughs> fokuslu şey geliyor. Bu arada bu videomuzda bizlere Gaming Gen bu oyuncu kasası teşvik edecek. Bu e göre daha ciddi olacağını isten kaçma sahnesi de oynayacağız GTA 6'da. Bir de fragmanın tonu bana hikayenin GTA 5'e göre daha ciddi olacağını hissettirdi. Karakterlerin ayakları daha yere basıyor daha başlıyor. Evet evet bir, i̇ş, bir iş, özgüvenleri iş. var. Rockstar Red Dead Redemption 2'de müthiş bir hikaye anlatımı yapmıştı. GTA 5'e göre bence kat iyi be kat iyiymiş çıkartmışlardı orada yani hikaye konusunda. İçerisi falan çok iyi oğlum ya. Şu propların düzen, düzenine falan bak yani hepsi çok gerçekçi duruyor. Solda mini tişörtler falan bu var. Bu kez biraz daha RDR2 tonlarına yakın bir hikaye anlatmalarını bekliyoruz. Fragman o havayı verdi. Özellikle Jason ve Lucia'nın böyle hani çok uçarı karakterler olmaması. Yo what's up hey hey falan diye gezmemeleri de ayrı bir gerçekçi, ayrı böyle bir benim içime işleyen bir hava kattı. Bu arada şey gerçekten bayağı büyük olacak gibi yani. yani. Hem yapılar, hem binalar, hem kırsal alanlar. Bir de bu büyüklüğün yanında dikine mekan açılımı olacak mı onu da merak ediyorum. Yani bir yere girdiğin zaman mesela anlatıyorum Üst katlarında da bir yaşam olacak mı olmayacak mı? Çünkü onun olacağı söyleniliyordu ilk söylentilerde. Ya bina işlerinin çok boş olmayacağı girdiğin zaman... Abi neden bulmacalı oyun başlığı halen daha duruyor? Çünkü bulmacalı oyun oynayacağız Johnny. Orada da bir şeyler görebileceğinden bahsediyor ama tabi bu kadar geniş bir harita yapıp içine dışını bu kadar doldurmak çok mümkün mü ondan emin değilim. Ya GTA olsa abi herkesin bir limiti var yani. Ama şu ekran görüntülerine falan bakınca insan sanki yani GTA ile de Far Cry görüyormuş gibi hissediyor. Zaten Far Cry'da kimse hatta gösterdiler birkaç. Makinalı tüfekle bir tararsın diye şöyle pıt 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 yere düşer. Sır şurada eğlenirsin bir saat falan. Çokmuş <laughs> gibi hissediyor. Zaten fragmanda timsah da gösterdiler birkaç kez. Yani vahşi hayat da var. Şehre timsahların gelip basacağı bir durum bile var oyunda. Sahne sahne bakın pek çok ayrıntı pek çok şey konuşulabilir aslında. Ama benim en çok üzerine durduğum şey sahnelerin hepsinin çok kalabalık olması. Yani hem gece kulübü sahnesi çok Arap kalabalık. Arap direkt. Çok kalabalık hem çok kalabalık. Yani NPC olarak böyle bir kalabalık bir bolluk var. Bunu görsel olarak çok etkileyici bir şey çıkaracaktır ortaya diye düşünüyorum. Ya şu kalabalığa baksana abi ya iç mekandaki detaya gel lan. Lan bu kadar dar mekanda bu kalabalık Oğlum yani bunu nasıl bir PC kaldıracak, konsollar nasıl kaldıracak onu da ayrı merak ettim şimdi. Sızan görüntülerde de kalabalık NPC denediklerini görmüştüm ama bu kadar yoğun NPC kullanabilecekler miydi full sürümde merak ediyordum yani kullanacaklar gibi. Fragmanda burada çok göstermeyen ama daha önceki sızıntılarda gördüğümüz bazı şeyler vardı. Mesela arabadan çıkıp ateş etme olaylarını falan bayağı geliştirmişlerdi. <laughs> bir de araba modifiye kısmını da çok geliştireceklerini söylüyorlardı. E, e olay, o, olay yok. bunu şey yapsınlar. Aslında hani Güzel kardeşlerim yani belki anlarsınız diye bekliyorum ama videoyu bilerek kastırmış ki telif yememek için la. Alo. Modifiyeli araçlar falan. Hani abi kasıyor falan diye kepsi hani bir düşün ya biraz gözüküyor galiba. Baktım çünkü bu işten anlayan insanların yorumlarında bu araçların bodyfel olduğunu falan söylüyorlar. Kıyafetinde öyle gözüküyor yani. Soygun teması zaten ana temamız bu kez kafamıza göre dükkanlara girip onları da canımız isterse soyabileceğimizi biliyorduk. Ona referans olan birkaç sahne de vardı filmin içerisinde. Bir de maske takma olayını da korumuşlar galiba. Ray de vardı mevzu ya. Raydam çünkü de suç işlediğin zaman abi hemen siz biliyordu oradaki güvenlikler, polisler, polis diyorum ya işte anladınız. Ama maske taktığınız zaman Ray Derek'te hani suçun sizin işlediğiniz hemen belli olmuyordu. Burada da maskeli soygun yapınca polislerin yakalaması da az uzun sürebilir gibi. Bir muhabbet olabilir. Sosyal medya kullanımımız yani üzerine yani bayağı gözlem yapan var ya. sahne var fragmanda. Oyun içerisinde aktif bir sosyal medya kullanımımız olacak muhakkak. Zaten Rockstar modern kültür atıfta bulunan içinde bulunduğumuz toplumun gereklilik gibi gördüğü konularla çokça dalga geçen işler yapan bir firma. Yani GTA serisi hep bunlara gönderme yapmıştır yani. Bu kez bunun bir parçası olarak sosyal medya kullanımı üzerinden de bir şeyler çıkaracaklar. Bunun dışında o GTA'dan görmeyi beklediğimiz Tom bence fragmanda çok çok iyi yansıtılmış durumda. Hani bir buçuk dakika çok kısa bir fragman süresi gibi dursa da ben izlediğimden oldukça tatmin oldum yani. 2024 artık ayrıntılar çıktıkça üzerine konuşuruz sonunda sır perdesi açacak kalktı GTA 6 ilk defa kanlı canlı görmüş Zor olduk. Bu oyun çıktığında açık dünyanın arasından öyle bir tarih yazacak yani. Yok, hoşuma gitmedi değil. Biraz abone çetti GTA zon. 6 hoştu çetti Şimdiden çok merak ediyorum. Rockstar kendi koyduğu çıtayı alıp yine böyle arşa hatta uzaya fırlatacak. Teknik olarak uçuk bir şey bekliyorum valla. Şöyle birkaç ayrıntı daha bakmaya çalıştım oyunlarla alakalı. Hani var mı ortaya dökülen şeyler ama şu anda çok fazla detay yok oyunla alakalı. Tabi biraz daha inceleyeceğiz, analiz edeceğiz. Daha haberler gelecektir Rockstar cephesinden bazı ayrıntılar çıkacaktır ortaya. Zaten bu videoyu da normalde ben... Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Birçok 128 bit veri yolu ve ses. Evet yani güzel. Heyecan verici. İnsan harbiden heyecanlanıyor yani. Çıksın da oynayak yani ne yapalım. Ben hoşuma gitti açıkçası ya. Beğendim. Ben NPC manyayım. Şu an bile Eightborn'da çalışırken mümkün olduğu kadar oyuncudan kısıp çevrede yaşayan insanları halkı kaldırmamak için elimizden gelen hep yaptık. Buna kadar yapmaya da devam ediyoruz. Çünkü o hayat çok değerli bence. Şu GTA dediğin şey benim çocukluğumun da hayalidir. Bizim dönemimizde çocukken oyunlar böyle değilken ya dediğim 2000 yılı, 99 yılı, 97 yılı hep şeyi hayal ederiz. Baba Böyle dünyanın birebir aynı haritası olacak. İçinde yürüyeceksin. Kendi evine kadar gidebileceksin. Orada insanlar yaşayacak. Yani bir dönem hayalimizdi bu çocukken. Ve buna en yakın oyunu çıkarabilen bir noktada GTA oldu. Yani hani serbest bir şekilde istediğimizi yapabildiğimiz. Çok böyle e, hikayeye bağlı kalmasan da takılabildiğin en başarılı oyunlardan bir tanesi. O açıdan ne kadar çok yaşam olursa, ne kadar çok araba, ne kadar çok senaryo, animasyon. Hayat olursa, hayvanlar, bu senin zaten zaman geçirmen, kaliteli zaman geçirmen için en doğru adres olarak sonuçlanıyor. Ben de onun peşindeyim yani. Ben çoğu GTA oyunun senaryosunu bitirmemişimdir. Ben girerim abi, amgüm oynarım ya, ezerim, zıplarım, rp yaparım, yürürüm, araba yaparım, ev yaparım gibi gibi. Birçoğunuz da bence böyle hissediyorsunuzdur diye düşünmekteyim. Abi senin sayende iki yıl önce sevdiğim kıza açıldım ve red yedim.